Dizi T V'de bu hafta A T V ekranının birbirinden değerli ekran yüzleriyle hobi olarak yapmak ya da deneyimlemek isteyecekleri şeyleri konuştuk. Kuruluş Osman'ın güzel oyuncusu Yıldız Çağrı Atiksoy'la başlayalım. Bakalım kendisine kalan vakitlerde yapmak istediği bir şey var mı?
Yani tabii e, dizi şartlarında çok fazla hobi edinmek aslında zor. E, o yüzden boş alanlarımda doğa, doğa yürüyüşlerini çok seviyorum. Bir de köpeğim var. Köpeğimle beraber onunla vakit geçirmeyi seviyorum olabildiğince.
Özge Törer gelecek günlerde bir hayalini gerçekleştirmek istiyor.
Mesela uzun zamandır piyanoyu düşünüyorum. Piyano çalmak olabilir.
Su Burcu Yazgı Coşkun'un düşüncesi de Özge Törer'le benzerlik gösteriyor.
Şöyle, genelde repo günlerimde veya tatillerde sadece dinlenmeye bakabiliyorum. Çünkü yorulduğum için sadece biraz kafa dinleyeyim diyorum. Ama böyle büyük bir zamanım olsa büyük ihtimalle piyanoya çok zaman ayırırdım. Yani iyice böyle güzel bir, yani güzelce bir piyano öğrenmek isterdim. Çünkü şu an çok az biliyorum.
Dansa ve müziğe oldukça yetenekli olduğunu düşünüyoruz.
Dansa var, müziğe daha bilmiyorum. <laughs> Bakacağız inşallah.
Sosyal medyasında dalış paylaşımlarını gördüğümüz Asena Girişken, deniz sporları konusunda hedefi büyütenlerden.
Yani çok yeni aslında, ben deniz aşığıyım ve kürek yapmak istiyordum. E, hatta dün daha küreye başladım yeni. <laughs> Evet. Çok keyifli, çok güzel. Umarım devam ederim.
Melis Minkari ve Cihan Şimşek'in tercihi de son zamanların popüler aktivitelerinden biri.
Kitesurf'ü çok merak ediyordum. Çünkü hani şey biraz zayıf olduğum için onu <laughs> tutunca acaba dengede durabilir miyim, birazcık uçar mıyım merak ediyorum. Ee, <laughs> kitesurf'ü çok merak ediyorum. O yüzden bir onu yapmak istiyorum. Bir türlü deneyimleyemedim.
Şimdi en yeni kitesurf'e başladım. O çok keyifli mesela. Haftada bir en azından oraya gitmeye çalışıyorum.
Aldatmak dizisinin sevilen isimleri Feyza Sevil Güngör ve Yusuf Çim'e soralım. Bakalım yakın zamanda edinmek istedikleri bir hobi ya da yapmayı hayal ettikleri bir şey var mı?
Sen kite yapacaktın.
Ben <laughs> yapamadan döndüm.
Evet.
Ama e, sezon içinde düşündüğümde ben bu sezon için kendime şöyle bir söz verdim. Şimdi çok yoğun çalışıyoruz ve bu bizim en başlarda da işte spor rutinleri vesaire beslenmeler buralar kayabiliyor ama bu sefer kendime dedim ki bir, vitaminler, E, vitaminlerini unutmayacaksın.
Hı hı.
İki, fizyoterapi ya da işte böyle bedenle e, kendimizi çok unutuyoruz sette. Bunlara bu kadar unutmamaya çalışacağız. Kendi adıma eminim sen de bence.
Gene aynı şekilde e, daha fazla çalışacağız. Her seneden daha fazla.
Evet.
Yani <laughs> evet, hobi olarak.
Ben inanmak istemedim, tamam mı? İnanmak istemedim. Yok, hayır öyle bir şey yoktur dedim. Sen yanlış düşünüyorsundur dedim. Ama kız haklıymış. Siz çünkü benim karımı hiçbir zaman sevmediniz.
Aa!
Yakıştı mı sana anne?
Ne anne?
İnsan evindeki misafir hakkında öyle konuşur mu? Hı? Ya misafirliği geçtim, gelininin annesi o ya. O laflar edilir mi?
Sezon boyunca yoğun tempoda çalışan oyuncular için sistemli bir uğraş edinmek oldukça güç.
Bu tempoda çalışırken bizim öyle çok e, ileriye dönük plan program yapmamız da pek mümkün olmuyor. Ama bakalım hayat ne gösterecek, sürprizlerle dolu tabii ki.
Vallahi çok var ama vakit yok. <laughs> Umarım böyle repolarda falan ben de ufak ufak böyle e, istediğim şeyleri yapabilirim.
Mesela
Mesela seyahat etmek istiyorum en yakın zamanda. <laughs> Ya yurt dışına gitmek gibi bir planım var ama şu an bir vakitsizlik gibi işte bizim zaten biliyorsun sıkıntılarımız o ama işte <laughs> halledeceğiz inşallah.
All the seasons passed, all the weather cast, all the passions passed so fast. All the seasons passed, all the weather cast, all the passions passed.
Ateş Kuşları'nın yetenekli oyuncusu Erdem Şanlı da rol arkadaşı İlayda Alişan gibi tercihini seyahatten yana kullanıyor.
Ya tabii yer görmek, biraz gezmek eee, benim en büyük hobilerimden biridir. Yani kültürleri tanımak eee, çok severim.
Görkem Sevindik ise setten arta kalan zamanlarını tamamen bir kişiye rezerve etmiş durumda.
Benim geçen sezondan beri en büyük hobim çocuğumla beraber zaman geçirebilmek. Her boşlukta da e, gidip onunla zaman geçiriyorum. Şu anki en büyük hobim bu.
A T V ekranının iki yakışıklı oyuncusu Yiğit Koçak ve Burak Tozkoparan bateri çalma konusunda oldukça iyiler. İki yakışıklı oyuncunun bir diğer ortak noktası ise şu anki ilgi alanlarıyla gayet mutlu olmaları.
Ya benim zaten yeterince kendime ait hobilerim var. Ee, zaten çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Belki de haftada altı gün gibi bir şekilde çalışıyoruz. Zaten müzik yapıyorum, zaten köpeğim var, zaten ailem ve arkadaşlarım. Hani yeni bir hobi eklemek için ben genelde yaz aylarını, boş olduğum ayları tercih ediyorum.
Bir ihtimal, bir ihtimal, hayat kısa, zamanım dar. Bir ihtimal daha olsa.
Ya heves ettiğim bütün şeyleri yapıyorum aslında. Hani yaptığım şeyleri de biliyor, birlikte de çektik hatta. Onun dışında öyle aklımda kalan ya da yapmak istediğim bir şey yok. Dövüşüyorum, bir de davul çalıyorum işte.
Yeni şeyler deneyimlemek, yeni yerler görmek, yeni hobiler edinmek heyecan verici.
Tenisi merak ediyorum. Tenis çok güzel bir spor. Şu an onunla ilgili bir şeyler yapacağım.
Bu sene kickboksa başlamak istiyorum. Evet, en azından onu da deneyimlemek istiyorum. Ve bol bol biraz daha fazla seyahat etmek istiyorum. <laughs>
Hobilerine ara vermiş olup tekrar başlamak isteyenlerin sayısı da oldukça fazla.
Daha öncesinde basketbol oynuyordum profesyonel olarak. Ee, ama basketbol hayatım e, bazı sakatlık gibi sebeplerden ötürü bitti. Hani günün birinde ona dönmek istiyorum ama çok zor gözüküyor.
Ya aslında bir süre dans yaptım ve çok sevmiştim dans etmeyi. Ee, bazı işler sebebiyle ara vermek durumunda kaldım. Tekrar dans etmeye dönmeyi çok isterim.
Tenis oynamayalı bayağı uzun bir zaman aralığı olduğunu fark ettim ve tenise bir daha geri dönmek çok isterim. Çok yetenekli değilim bu arada. <laughs> Onun da altını çizeyim.
Vallahi binicilikle uğraşıyordum ben önceden. Bayağıdır gidemiyorum. At üstünde olamıyorum. Onu biraz özlüyorum diyebilirim.
Aslında uzun zamandır e, yaptım ama ara verdiğim e, bir şey vardı. Kürek çekiyordum. Buna yeniden başladım. Beni çok e, mutlu eden, çok rahatlatan bir spor. Yine ara verdiğim bir, bir şey var, marangozluk. E, bu yıl bununla ilgili planlarım var. Eğer devam edersem o da beni mutlu eder.
Past our whole lives like a sweet summer daylight. Waves on the water, watching time melt away. But now I've got you and I'm keeping.
A T V ekranının sevilen isimlerine keyifli sohbetleri için teşekkür ediyor, herkesin hayallerini gerçekleştirmesi dileğiyle diyoruz.
What a strange road I've taken to find you. All the signals and the signs I was blind to.